Hepinize merhaba arkadaşlar ve öğretmenim. Şey bu benim istasyon çalışmam için. Bunu da YouTube'a ekleyeceğim ama yani bu sadece ödev sayılır. Pek de sayılmaz. Kitap istasyon çalışması için kitaptaki gibi şöyle bir tüyo verdim. Hatta göstereyim isimleri. Burada böyle. Burada böyle. İsimler de böyle yaptım. Ve zaten video çok kısa olacak. Şöyle de şiir yaptım gördüğünüz gibi. Hatta kitabı direkt elime alayım. Ayarladım da şiir istasyonu yazan Çağan Çolak ve orijinal bir kitap. Oku dediğimde üç arkadaş Alpberk ve Mete kendi laboratuvarlarında yaparlar bir deney. Yağız gelir sabote için. Çok kızarlar ona. Bu bir Minecraft tüyosu, zombi derler Yağız'a. Arkadaşlar zaten bakın kısa olacağını söylemiştim. Video bu kadarlıktı. Acaba bir mod mu göstersem? Tabii ki de şaka yapıyorum. Mod falan göstermeyeceğim. Eğer isimleri göremediyseniz şöyle göstereyim tekrar. Evet. İyi dersler, sağ olun. Görüşürüz.